Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü video konumuz telefonunuzda ısı işareti çıktığı zaman ne yapmanız gerekir? Hangi parçaları değişecek? Onu sizlerle paylaşacağım birazdan. Bu işaret çıktığı zaman telefon şarj almıyor ve aynı zamanda telefon açılmaz. Telefon marka modeli Samsung A yirmi, fakat bu fark etmiyor. Samsung akıllı telefonlarda bu işaret geldiğinde birazdan değiştireceğimiz parçalar düzelecektir. Bilginiz olsun. Evet, termometre işareti gibi ya da trafiklerde yol yardımında kullanılan işaretler gibi bu işaret çıktığında telefon şarj almaz. Tekrar takalım. Evet, gördüğünüz gibi bu işareti birazdan değiştireceğimiz parçalar artık bu işaret çıkmayacak ve telefon normal şarj alacaktır. Video fazla uzamasın diye arka kapağı sökmüştük. İlk önce arka kapağı söküyoruz. Arka kapağı yapışkanlı olduğu için biraz ısıyla ısıtmamız gerekir. Gevşedikten sonra dikkatli bir şekilde söküyoruz. Sökerken fakat şu filmlere dikkat etmemiz gerekiyor. Batarya filmi, şarj soketi ile anakart bağlantı filmi ve ekran filmi. Bunlara dikkat etmemiz gerekir. Ve aynı zamanda parmak izi sensör filmi buraya takılı. Onlara dikkat etmemiz gerekiyor. Ben onu söktüm video uzamasın diye. Ve aynı zamanda sim tepsisini çıkarmamız gerekiyor. Çıkardıktan sonra dikkatli bir şekilde tırnak yardımıyla şu kasayı aralıyoruz. Evet, şu düğmelere de dikkat etmemiz gerekiyor. Ve şurada gördüğünüz gibi sim yuva girişi çok zayıftır. Şuradan her an kırılabilir. Şöyle gördüğünüz gibi. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Bu paneli çıkardıktan sonra daha önce böyle bir sorunla karşı karşıya gelmiştim ve sorunu şarj soket board'undan yapıyordu. Evet, ben böyle bir sorunu yaşadım diye sizlerin de böyle bir sorunuz varsa video paylaşayım ki sizler de sorunuzu çözmüş olursun. Şu ara filmi çıkarıyoruz dikkatli bir şekilde. Şu soketler çok hassastır. Takarken de dikkatli bir şekilde takmanız gerekiyor. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kapatmayınız. Şu şekilde kapatmanız gerekiyor. Çıkarırken de dikkatli bir şekilde çıkarmanız gerekiyor. Şu görmüş olduğunuz kablo şebeke kablosu. Bunu da dikkatli bir şekilde şu yuvada çıkarırsınız. Dikkatli olmazsanız zarar verirsiniz. Bilginiz olsun. Evet. Şarj soket board'u komple değiştirmemiz gerekir. Samsung A yirmi söylemiş olduğum gibi sadece A yirmide değil, Samsung'un akıllı Android telefonlarda böyle bir sorun olduğu zaman bu parça değiştirdiğinizde düzelecektir. Bilginiz olsun. Şöyle takıyorum. Söylemiş olduğum gibi şu filmi dikkatli bir şekilde takmamız gerekiyor. Acele etmiyoruz. İlk önce yeri buluyoruz. Biraz bastırdı mı bir ses gelecek. Ve dikkatli bir şekilde yerine takıyorsunuz. Ve şurada iki tane kablo var. Bu kablolarda dikkatli bir şekilde şu kanalda oturması gerekir. Oturmadığı zaman takacağınız panel zarar verecektir. Bilginiz olsun. Şu buzzer'da da mıknatıs özelliği olduğu için bazen civata topluyor. Civata topladığı zaman takarken sokete zarar vermiş olursunuz. Buna dikkat etmemiz gerekiyor lütfen. Ha, bu arada aklınıza takılan sorunlar varsa yorum kısmına yazarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bizler Kazğanlar İletişim olarak elimizde ne geliyorsa her zaman sizlere yardımcı olmaya çalışacağız. Takalım. Aynı şarj aleti. Evet, bu parçadan yapıyor. Birazdan şarj alacak. Evet, gördüğünüz gibi. Şu anda seksen sekiz şarj işareti geldi. Ama az önce ısı işareti geliyordu. Termometre işareti gibi ya da trafiklerde yol çalışması olurken o işaretlerden ekrana geliyor. Bu aklınızda kalsın. O işaretler geldiği zaman şarj soketi bordo ile birlikte değişmesi gerekiyor. Yoksa telefonunuzda şarj almaz ve aynı zamanda cihazınız da açılmaz. Bakalım. Bu yükselsin, seksen dokuz olsun. Videonun fazla uzamaması için sonlandırmam gerekir. Bekliyorum. Kazğanlar İletişim kanalı olarak hemen hemen bütün telefonların tamiri mevcuttur sistemde. Diyelim ki bir telefonun ekranı varsa mutlaka diğer parçaları da kanalda mevcuttur. Bilginiz olsun. O telefona fazla takılmayın. Çünkü test amaçlı olduğu için hani telefonu ilk sökerken daha önce mutlaka diğer parçalarını söküyoruz fazla video uzamaması için.
Evet, şu anda şarjın yükselmesini bekliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi şu anda seksen dokuz oldu. Video fazla uzamaması için sonlandırmam gerekir. Videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.